Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Benim daha önce saçlarımda yaklaşık beş yıla yakındır kepek, pullanma vardı. Neyi kullandıysam, ne iyi geliyor diyorlarsa onu kullandım ve hiçbir şekilde iyi gelmedi. Bugün şu an bu aldığım şampuan berberin bana tavsiyesiydi. Yani bir reklam amaçlı falan da değil, benim de değil açıkçası. Hani eğer birine şifa oluyorsa ne mutlu bize. Haft İlk aldığımda haftada iki kere kullandım bunu. Tabii normal önce saçlarımı yıkıyordum. En sonunda bunu yıkıyordum. Ee, bunu döküp yıkıyordum. İyi geliyordu açıkçası. Ee, ondan sonra haftada bir kere, on, daha da biraz daha düzeldikçe ayda iki kere olmak üzere saçlarımı bununla yıkıyordum. Bazen ayda üç oluyor toplamda. Ee, kullandığın günden itibaren etkisini gösteriyor. Anında gösteriyor yani. En fazla yani en fazla ikinci yıkamanda, yani ikinci kere yıkamanda saçındaki kepek, pullanma hepsi gidiyor. Tabii ben doktora da gittim bu e, saçlarımdaki kepek pullanma için. Egzama demişti. Yani şu anda iyi gelen bu. Kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii bu, bu bir reklam amaçlı veya bir firmayla anlaşma gibi bir şey algı yaratmasın. Ben de sizin gibi insanım yani.